Arkadaşlar herkese merhaba, Volkan Manav ben. Bugün sizinle çok özel bir video ile karşınızda olacağım. Ben geçtiğimiz günlerde sizin için bir içerik hazırladım. Biraz sonra o içeriği izleyeceksiniz. Yani bu LG G5, LG G5'e karşı diye bir içerik hazırlamıştım. Şimdi hemen başa dönmek lazım aslında. Ben LG G5 biliyorsunuz Türkiye'de ilk inceleyen insanlardan bir tanesiyim ve LG G5 Türkiye'de ilk önce de herhalde sanıyorum işte birkaç kişiden biriyim telefonun gönderildiği. Bu ilk telefon geldi bana ve ben uzun süre bu telefonu test ettim. Hatta hemen hemen her türlü testini de yaptık bu telefonla ilgili. Şimdi telefonu ben geçtiğimiz günlerde düşürdüm ve ekranını kırdım ve firmaya dedim ki ben telefonun ekranını kırdım, bana yeni bir telefon gönderir misiniz dedim. Onlar da bana yeni bir telefon gönderdiler sağ olsunlar. Şimdi aslında buraya kadar her şey oldukça normal ve güzel bir süreç. Burada bir problem yoktu. Bana telefon geldi ve ben eski telefondan, yani ekranı kırık olan LG G5'ten telefonun hattını çıkartıp yeni gelen telefona taktım. Bu yeni gelen telefonda hemen şunu söyleyeyim. Maalesef ki maalesef bu yeni gelen telefonda kesinlikle ve kesinlikle bir pil tarafında bir problem olduğunu gördüm. Çünkü telefon uzun süre kullandım ben LG G5'i ve benim bir kullanım senaryom var ve bu kullanım senaryosuna göre aslında bu telefonun pili oldukça yeterli bir şekilde bana yetiyordu. Fakat yeni gelen telefonda bu pilin yetmediğini gördüm. Daha sonra da iki telefon arasındaki bir pil karşılaştırma testi yapayım diye kendi kendime karar verdim ve bu testi yaptım. Yani biraz sonra izleyeceğiniz testi yaptım arkadaşlar. Bu test iki tane LG G5'in aynı dosyayı oynatması üzerine kurulu bir senaryodan ortaya çıktı. Ve şunu söyleyeyim, burada gerçekten de inanılmaz bir sonuç var. İnanılmaz bir sonuca imza attı bu test. Biraz sonra bunu sizinle paylaşacağım. Telefonun zaten, yani bu testin sonunda iki telefon arasındaki pil performansının farklı olmasının, neden farklı olduğunun çok güzel bir ispatı var. Videonun sonunda bunu görebileceksiniz. Ben bu videonun sonunda göreceğiniz şey, ama lütfen videoyu izleyin. Bu testin nasıl yapıldığını en azından görmenizi istiyorum çünkü. LG'ye sorduğumda LG bana şunu söyledi. Size gelen telefon test telefonu olduğu için bu tarz problemler yaşanabilir dedi. Oysa ki bana gelen ikinci telefonda test telefonuydu. Yani test telefonları arasında böyle bir fark oluşabilir mi, oluşamaz mı, neden oluşur? Bir de test telefonu dedikleri telefon bana kapalı bir kutuyla geldi. Yani ben jelatiniyle beraber bu telefonu aldım ve açtım. Test telefonu dedikleri telefon nasıl bir üretim sürecinden geçiyor? Yani bir LG'de işte üretim fabrikasında işte orada üretim mühendisi diyor ki arkadaşlar 1000 tane telefon hazırlayalım, bunları test için yapacağız diye ayrı bir telefon üretim sürecim var. Bunu bilemiyorum ama Firmalarla ilgili en ufak bir problem yaşadığımızda telefonlarla ilgili firmaların genelde onlar test telefonuydu deyip işin içinden sıyrıldıklarını görüyoruz. Ama ben bunu kabul etmiyorum. Yani telefonda sinyalizasyon problemi olduğu zaman da ben bunu görüyorum. Telefon fazla ısınıyor dediğimizde de onlar test telefonu olabilir, böyle şeyler deniyor. Ya da telefonla ilgili dediğim gibi biraz sonra izleyeceğiniz ekranlardaki iki telefon arasındaki ekran parlaklığı farkını gördüğümüz zaman da firmalar test telefonu onlar deyip işin içinden sıyrılıp çıkıp girebiliyorlar. Oysa ki yapmış olduğumuz testlerde mesela ben LG G5'e pil testi yaptığımda ve bu test 2700 mAh, 2800 mAh pil gücünün 3000 mAh pil güçlerine karşı dik durduğunu ve hatta onlardan daha iyi performans sergilediğini söylediğimizde kimse bize abi onlar test telefonuydu, sen gel bir de bunları yeni telefonlarla ya da satılan telefonlarla testini yap demedi. Problem yaşandığında bunlar söyleniyor. Bu da dediğim gibi ironik bir durum. Ama dediğim gibi bana söylenen şey bu. Yani bunlar test telefonu, işte test telefonu olduğu için böyle şeyler olabilir deniyor. Ben şahsen bunu kabul etmiyorum. Siz kabul eder misiniz, etmez misiniz? Bunu da sizin takdirinize bırakacağım. Şimdi siz videoyu izleyin arkadaşlar. Video izlediğinizde zaten iki telefon arasındaki farkı gördüğünüzde gerçekten gözlerinize inanamayacaksınız. Şimdi videoya geçelim. Ben videonun öncesinde böyle bir açıklama yapmayı uygun bulduğum için LG'den de böyle bir bana açıklama geldiği için de bunu dediğim gibi uygun bulduğumdan dolayı önden bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi hadi gelelim. İncelemeye geçelim. Bakalım inceleme bize neler sunacak. Gerçekten de Türkiye'de değil dünyada hiç yapılmamış bir şey. LG G5'i LG G5 ile karşılaştırdık ve gerçekten yaşanan ekran parlaklığı tarafındaki problemleri de bence en güzel cevabı bu inceleme verecek.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle LG G5'i LG G5 ile karşılaştıracağız. Hiç şimdiye kadar böyle bir test ben de yapmamıştım. Hatta böyle bir testin yapıldığında hiç şahit olmadım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımızın bana şöyle geri dönüşler yaptığını görüyorum. İşte abi bizim LG G5'imiz seninki gibi pil performansı göstermiyor diyenler oldu. Ben de bir tane daha LG G5'te şu an kendi kullandığım LG G5'i karşılaştırmaya karar verdim. İki telefonda da %100 şarjı var telefonların uçak modunda ve telefonlarda aynı dosyayı oynatmaya başlayacağız. Ve bu MKV uzantılı dosya bakalım tekrarlı hallerde ne kadar şarjdan götürecek. Bunu hep beraber yapacağımız testi ortaya koymak istiyorum. Pil tarafında problem olup olmadığını da en azından böyle görmüş oluruz. <clears throat> Yani bir fark olup olmadığında siz de kendiniz lütfen bunu evde tekrarlayabilirsiniz. Sonuçta bir MKV uzantılı bir dosyayı bir saat oynattığınızda nasıl bir sonuca imza atacak? Full ekran parlaklığında. Bunu dediğim gibi siz kendiniz de mutlaka deneyin. Sizde eğer farklı bir sonuca imza atıyorsa telefonları mutlaka benimle de paylaşın bunu, yorumlarda belirtin.
En azından biz de gerekli bir şey yapabiliyorsak, eğer LG'ye ulaşabiliyorsak buradan ki ulaşabiliyoruz. Dediğim gibi onlara bunu söyleyelim. Burada daha farklı bir şey olduğunu ortaya çıkartalım. En azından dediğim gibi belki pil değişimi gibi bir durum söz konusu olabilir. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Hadi gelin teste geçelim. Dediğim gibi iki tane LG G5 koyacağız. LG G5'te videolar oynatmaya başlayacağız. Bakalım nasıl bir sonucu imza atacaklar. Hadi hep beraber görelim.
Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Şimdi dediğim gibi iki tane LG G5 burada. Hemen bunların açılışını yapalım. Daha sonra aynı dosyayı telefonlarda izlemeye başlayacağız. Bakalım hangisi burada önde yer alacak. Böyle bir fark var mı? Buna çok özellikle dikkat etmek istiyorum. <clears throat> Özür dilerim. Şimdi birçok arkadaş söylemiştim zaten. Bana burada işte telefonlarının bazılarının işte bazı LG G5'lerin senin kullandığın kadar gitmiyor dediler. Ben de iki tane farklı LG G5'te bakalım bu testi yapacağım. Nasıl bir sonucu imza atacak? Bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Telefonlar şu an açılıyor. Telefonların ikisinde donanım aynı. Ekran parlaklığını yine ikisinde tama alacağız. En üst seviyeye alacağız. Uçak modunu açık bırakalım. Uçak modunda telefonumuz. Evet. İkisinde de şu anda uçak modunda. Burada otomatikten alalım en üst seviyeye. Burada da gördüğünüz gibi şu anda en üst seviyede. Hemen buradan dosyamızı hazırlayalım. Aynı anda başlatacağız çünkü. Evet. Şunu başa alalım arkadaşlar. Evet. Şu anda iki telefonda %100 şarjı var. Bunu da göstereyim. Daha sonra bir karışıklık olmasın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an %100 tabi uçak modunda. Hemen bunu da göstereyim. Telefon bu da %100'de ve uçak modunda arkadaşlar. Şöyle yapalım. 15'te. Bunu da açalım. Bu da şu an 15'te arkadaşlar. Şu an iki telefonda dediğim gibi tam ekran parlaklığında. 1 saatlik Game of Thrones 5. sezon 5. sezonun son bölümü. Bunu oynatmaya başladı. Bakalım nasıl bir sonucu imza atacak. 1 saat sonunda iki telefonun ne kadar şarjı kalmış olacak? Bir fark olacak mı olmayacak mı? Bunu hep beraber yapacağımız testte göreceğiz. Oldukça spesifik ve doğru olduğunu düşündüğüm bir test bu benim. Bakalım dediğim gibi aynı donanımı, aynı dosyayı oynattığımız telefonlarda bir fark olacak mı olmayacak mı hep beraber görelim arkadaşlar.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Şu an 1 saat doldu. Hemen şöyle göstereyim, daha rahat olacak sizin için. Ve %87 gördüğünüz gibi 1 saat 34 saniye %87 olmuş. Hemen buna bakalım. Buradaki LG G5'te gördüğünüz gibi %93 arkadaşlar. Yani biri %87. Yani şöyle söyleyebilirim. %13 harcamış. Bu da %7 harcamış. Gerçekten arada çok ciddi bir fark var. Bu farkın neden kaynaklandığını tabii şu anda bir şey söyleyemeyeceğim. Acaba bu fark ikinci döngüde de devam edecek mi, etmeyecek mi? Hep beraber gelin bunu tekrar test edelim arkadaşlar. İkinci saate başladık. Bakalım ikinci saatin sonunda nasıl bir sonuç ortaya çıkacak? Hep beraber bunu çok ciddi anlamda merak ediyorum. Yani bu yine %13 harcayacak mı? Bu %7, %6 civarlarında harcamıştı. %7 diyelim. Bu da %7 harcama yapacak mı? Gerçekten çok merak ediyorum. Testimizi devam ediyor arkadaşlar. Bakalım bizi ne bekliyor? Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi bir saatlik süremiz burada doldu. Şöyle göstereyim. Bu LG G5 %82'de. Alttaki LG G5 ise arkadaşlar %71'de. Yani arada %10 civarında bir fark var. Gerçekten bu enteresan bir fark. Şimdi şunların şeylerini fark ettim ben. İkisi sanki farklı bir oynatıcıyla oynatılıyormuş gibi bir izlenim var. Dilerseniz şuna bir bakayım. Acaba böyle bir problem mi var diye. Bakalım. Daha sonra nasıl bir sonucu imza atacak? Acaba ikisi arasındaki farklı video oynatmadan, video oynatıcıdan dolayı mı böyle bir fark oluşuyor? Bunu da şimdi dilerseniz bana çok kısa bir müsaade edin. En azından bütün video oynatıcıları kaldırayım. Her iki telefondakini de standart video oynatıcıyla oynatsın. Eğer böyle bir problem yaşanıyorsa şu anda. Dediğim gibi bir dakika sonra şu video oynatıcıların hepsini sıfırlayayım. Evet arkadaşlar, şu anda bir tane telefonda VLC Media Player varmış. Sanıyorum onunla oynatıyordu. Bakalım şimdi şunu da test etmiş oldum en azından bu sefer. Şimdi ikisini de standart oynatıcıyla beraber oynatıyoruz. Alttakinde %70 şarj var. Üsttekinde %81 şarjı var. Bakalım. Teste başladım şu anda. Özür dilerim. %70 ve %81. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Bir saat sonunda ne kadar şarj harcayacak telefonlar, hep beraber görelim bunu.
Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Şimdi videonun sonunda açmadım. Özellikle bu şekilde açtım. Şu aradaki farkı görüyor musunuz? Yani aşağıdaki ekranın ne kadar parlak olduğunu ve yukarıdaki ekranın ne kadar mat olduğunu görüyor musunuz bilmiyorum ama bu bana ilk gelen LG G5. Bunun ekranını kırdım. Sağ olsun LG bana ikinci bir LG G5 daha gönderdi. Ben de aradaki farkı görmek için bir test yapmaya karar verdim ve gerçekten arada çok ciddi bir şu anda hatta şöyle biraz daha yaklaştırayım isterseniz daha güzel bir şekilde görün. Hatta şöyle yaparsam, evet. Özür dilerim ses için ama bunu yapmak zorundayım. Daha rahat görmeniz için. Şimdi aradaki farkı herhalde görebiliyorsunuz. Yani şu kontrast farkını, çok ciddi bir kontrast farkı var arada. Bu kontrast farkından dolayı biliyorsunuz şu anda 55 dakikadan beri bu videoların ikisi de oynuyor. 55 dakika önce yukarıdaki telefonun %81 şarjı vardı. Şu anda %71 şarjı var. Aşağıdakinin ise %70 şarjı vardı. Ama şu anda %55 şarjı var. Yani yukarıdaki düşük kontrasta sahip olan telefonun şarjı 55 dakikada %10 giderken burada saatimiz de çalıyor. Hemen şunu durdurayım. Diğer yani kontrastı yüksek olan telefonun, şöyle yaparsam biraz daha net görünecek. Kontrastı yüksek olan telefonun %15 şarj tükettiğini görüyoruz aynı süre zarfı içinde. Bu gerçekten çok büyük bir rakam. Telefonlar arasındaki bu kadar büyük bir kontrast olmasının sebebi de biliyorsunuz nit değerleriyle ilgili çok büyük bir problem yaşamıştı LG G5 ve bu konuda gerçekten de çok, hatta şöyle yapayım bakın sonda, yani ikisi de sonda şu anda arkadaşlar bunların. Hatta şöyle yaparsam daha net göreceksiniz. Şu an sonda arkadaşlar ikisinin de parlaklığı. Ama gerçekten de parlaklık tarafında iki telefonda müthiş bir fark var. Ya bunu hatta şöyle bir dış çekime gelirsek herhalde. Evet arkadaşlar şu an herhalde aradaki farkı çok daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani iki telefon arasında gerçekten çok büyük bir kontrast farkı var. Bu kontrast farkı tabii ki benim tahminim tabii ki bu. LG G5 bu telefonda parlaklık değeriyle ilgili eleştiri aldıktan sonra mutlaka ve mutlaka yeni telefonda, ki bunlar yeni telefonlar, yeni telefonda bunu değiştirmiş ve gördüğümüz gibi ikisi arasında hakikaten ciddi bir fark var. Gerçekten arada inanılmaz bir fark var arkadaşlar. Bundan dolayı bu 1 saat içinde %10 şarj harcarken bu 1 saat içinde %15, %16 hatta %20'lere varan şarj süresi Şarj miktarı gidiyor. Gerçekten enteresan. Ben de şu an çok ama çok şaşkınım. Durum bu arkadaşlar. Yani LG G5'te pil testi yaparken hangi telefonu almak lazım? Şu an tam olarak kararsızım. Söyleyeceğim benim bu kadar arkadaşlar. Yani yeni LG G5'lerin ekranları daha parlak ama bu parlaklık gördüğünüz gibi pile negatif bir etki bırakıyor. Söyleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Yani burada bu pil testini yaparken, bu telefonu karşılaştırırken Galaxy S7 ve Galaxy S7 Edge'de buna göre mi karşılaştırmak lazım, buna göre mi karşılaştırmak lazım? Bunun kararını da siz verin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ki benim tahmin ettiğim bunu dünya üzerinde de herhalde ilk defa ben buldum. Lütfen bu videoyu da paylaşın arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Gerçekten yaşanan ekran parlaklığı tarafındaki problemleri de bence en güzel cevabı bu inceleme verecek.